Ben Profesör Doktor Cengiz Köksal, kalp ve damar cerrahıyım. Şeker hastalarının kalbi kadar ayaklarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü ayaklarındaki olan damar tıkanıklığı, bağışıklık sistemi düşük olduğu için, hastalar ağrı hissetmediği için çok hızlı ilerleyebilir ve hastanın ayağını kaybetmesine kadar bu sonucu götürebilir. Öncelikle şeker hastaları, on on beş yıldan fazla şeker hastalığı nedeniyle tedavi gören hastalarda az veya çok ayaklarında damar tıkanıklığı vardır. Ayaklarına çok ekstra özen gösterecekler. Ayak bakımı çok önemli. Tırnak kesimi asla dipten kesmeyecekler, bırakacaklar, uzayacaklar ve düz kesilecek. Topukları ayaklarda, derilerde çatlak olmayacak, mikrop girebilir. Ve parmak aralarında özellikle olan kaşıntılarda mantar enfeksiyonu olabilir. Kaşımayacaklar çünkü yara çıkarsa enfeksiyonu iyileşmez. Şeker hastaları ayaklarında ağrı hissetmedikleri için her gün ve her gün ayaklarına bakmalılar. Çünkü en ufak bir yara, en ufak bir siyahlık şeker hastalarında normal insanlara göre çok hızlı ilerler. üç dört günde ayağını ve parmağını kaybeden hastalarımız var. Dolayısıyla her gün ayaklarına özen gösterecekler. Ağrı hissetmedikleri için asla kösele ayakkabı giymeyecekler, yumuşak tabanlı ayakkabı giyecekler. Çoraplarının konçlarını mutlaka kesecekler veya yüksek ısıda yıkayacaklar ki yumuşak olsun. Neden? Çünkü damar hastalığı şeker hastalarında ilerleyen zamanlarda çok fazla görülebilir. Dikkat edin, ayağınızda parmağınızda küçük bir siyahlık oldu ise veya ayak tabanına basarken ağrınız oldu ve burada kızarıklık var ise ayağınızda enfeksiyon olabilir, damar tıkanıklığına bağlı sorun yaşıyor olabilirsiniz ve bu saatler günler içinde ilerleyebilir. Hemen bir kalp ve damar cerrahına uğramanız gerekiyor. Muhtemelen bir damar tıkanıklığı var. Damar tıkanıklığı açılmadan, yani o damarlara açılıp oralara kan gitmeden ayağınızda enfeksiyon varsa iyileşmez. Doku varsa yara iyileşmesi düzelmez. Onun için çok çok daha dikkat, çok çok daha özen göstermeliler. Şeker hastaları ellerine gösterdiği özeni ayaklarına da mutlaka göstermeliler.